There's places I could take you, lost in the dream of what comes after the afterlife.
Sıfırlamam gerekiyor değil mi? Aa dur lan dur. Ne? Yalnızca oyun başında klavyelerini değiştirebilirsiniz diyor. Beyler.
O ne ya?
Ya ben şu an sıfırlamam gerekiyor. Çok kötü durumdayım.
Olmuyor mu abi?
Nasıl? Çok kötü.
Olmuyor mu peki?
Klavye ayarlarına da giremiyorum.
Beyler.
Memo?
Ne yaptınız ya?
Ya benim mouse ekranda kaldı. Oyun bozuk benim.
Kanka sıfırla.
Sıfırlayamıyorum.
F11 yap abi arka arkaya.
F11'e bas abi.
Yok. Yalnızca oyun başlattığınızda diyor. Abi böyle gitmez değil mi bu?
Abi sen atlatıyorsun bir de.
Ben bittim. Ben nasıl atlatayım? Devrediyorum, devrediyorum. Memo devrettim, alsana acil.
Tamam, nereye iniyoruz?
Kanka bakamıyorum da dur ha şöyle bakayım.
Uzak yer at.
Orası olmaz gibi ya. Ben biterim orada.
Ama şuraya bir gidiyoruz kanka şuraya.
Şura şura şura. İşaretledik kanka, işaretledik. Oğlum ne saçmalık. Oyunu kapat aç yapmam lazım galiba ha. Baksana mouse ekranda kaldı, ben mouse nasıl şey yapıyorum işte. Yalnızca oyun başlattığınızda diyor. Tamam başlattık. Beyler beni korumanız lazım ya. Ha, ben var ya.
Kimse yok kanka.
Hı. Hı. Tamam. Ha, oraya indir istersen, ne buluruz bilmiyorum ama. Rakipler zaten sağdan gelir.
Şu taraf daha güzelmiş aslında.
Yok. <laughs> Kapıyı açsana tabii ya. Ya dur bakayım, ben açabiliyorum değil mi? Heh. Dur, durayım ya. Evet tamam, oyunu başlattık işte ya. Abi niye böyle yapıyorsun? Aa! Çıkamıyorum. Game Loop'u kapatamıyorum bildiğin. Şeyden iki kez basıyorsunuz yani mesela. O da olmuyor. Bir fikri olan var mı? Normal kapatıyorum.
Masa üstünden kapatalım.
Abi normal kapatırsan mı?
Normal kapatacağım. X'e basıyorum, çıkıyorum. Yok sağdan var ya hani dışarı çıkma işareti var ya, lobiye dönme. Oraya iki kez basamıyorsun. Denedim, tekrar deneyeyim. Yok. Çıkamıyorum. Normal kapatacağım. Tekrar oyuna girelim bakalım mücadeleye girecek mi?
Ruslarla arkadaşlar ayın 24'ünde diye biliyorum. 24'ünde olacak.
Tek hakkım. Hakkım bir. <laughs>
Abi
Lan Gettancı ne yapıyorsun? Memo orada bir M4 var mı ya?
M4 kendime buldum ya.
Nasıl bana niye buldun? Ersin abi görüyorsun.
Lan kim attı buraya bunu?
Bu ne kanka?
Evleri yıkıyor işte buradaki. Beni mi patlatacaksın lan?
Yo ben atmadım ki.
beyler ben giremiyorum sanki.
Abi o yükleniş şeyinde kalıyor mu? Bazen geç oluyor mu?
Aa pardon ya. Girebilecek miyim bilmiyorum ama. Çok mu geç kaldım beyler?
Yok abi şu an normal.
Bir dakikası falan vardır herhalde.
En az 5 dakika yok mudur? Ay girebildim de.
Bence girebilir misin ki ya?
Girdim, girdim, girdim.
Zor dedim ama.
Abi burada silah her şey var.
I got supplies.
Sayıda kalan.
Korktum ya.
Tepe gelecek ama tutmamız lazım.
Tamamdır, hallettim. Ya bu ne saçmalık var, çok korktum ha. Ya ben bir de oyunun şifresini değiştirdim ya. Onu da unuttum değiştirdiğimi. Lan girmiyor bir de. Ne oluyor? Nerelere geldim? Evet.